Bu arada bunlar dört hak mezhebe tabi olmayı da inkar ederler. Onu da söyleyelim. Dört hak mezhebe tabi olmak zorunda mıyız?
Evet.
Yani ne zaman tabi olmak zorunda değilsin? Müçtehid-i mutlak seviyesinde bir alimim diyorsan, hani ben İmam-ı Azam'ım çekilin lan önümden diyebiliyorsan, o zaman zaten sen bir yol yaparsın, biz arkandan geliriz. Ama onun dışında bilmediğin soruyu bu nasıl lan diye soruyorsan, sen işte birisine tabi olmak zorunda oluyorsun. Efendim kim dört mezhebe tabi olmak zorunda derse biz ona deriz ki kul hatu burhanekum in kuntum sadıkîn. Eğer doğru söyleyenlerdenseniz delilinizi getirin deriz. Benim kanalı şöyle bir dolaşın. Yani şu bizim kanalı şöyle bir dolaşın. Çarparsınız fesele ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Bilmiyorsanız ehline sorun. Ayet. Nasıl? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurmadı mı? Alimin bildiğini söylememesi, cahilin de bilmediğini sormaması helal olmaz. Çünkü Allah Resulü Hazretleri fesele ehle zikri in kuntum la ta'lemun buyurdu. Adam alim ulema hakkında öyle şeyler konuşuyor ki yani ruhunuz daralır. Eğer birazcık Allah kitap Kur'an sünnet biliyorsanız. Bu alimler nasıl alimlerdi? Hak birse neden dört mezhep var videosunda anlatmıştık. Bak Ahmet İbn Hanbel Hazretleri 1 milyon hadis arasında gezen adam. Bak 1 milyon hadis. Hadi bak ben mükerrerleri düşüyorum. Hani tekrar eden hadisleri düşüyorum. Hani başka ravilerden de aynı hadis gelebiliyor ya. Ona mükerrer hadis deniyor. Hadi onları düştüm. 300 bin farklı rivayet arasında geziyor. Bizimkine 5 tane şey sorsan, hani hadisin rivayetini sorsan yok. Ama Ahmet İbn Hanbel Hazretleri hakkında işte 4 mezhep imamı hakkında ileri geri konuşuyor. Ne diyorlar biliyor musun? Bak gördüm canım sıkıldı, direkt nakledeceğim. Siz anlayın ne kadar bir akıl zayıflığı olduğunu. 4 mezhep imamı şöyle diyorlarmış. Nerede diyorlar bilmiyorum. Velev ki öyle diyor olsun. Yani Ehl-i Sünnet kitaplarında görmedim ama hani velev ki onun dediğini alalım. Desinler. Bak ne anlıyor adam orada. Efendim 4 mezhep imamı diyormuş. Şöyle diyor. Bizim yolumuz hadistir. Bizim mezhebimiz hadistir. Mezhep ne demek? Yol. Bizim mezhebimiz hadistir. Her kim ki benim sözümle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin hadis-i şeriflerin çeliştiğini görürse alsın benim sözümü duvara çalsın. 4 mezhebin imamı böyle söylüyor. Bu ne demek? Ne anlıyorsunuz siz bundan? Evladım benim yolum hadis. Hani benim sözümle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin sözü çelişir mi evladım demek değil mi bu? Buradan anlaşılması gereken bu değil mi? Adam ne anladı biliyor musunuz bu sözden? Demek ki neymiş? Bu 4 imam yeri geldiğinde hadise muhalefet edebileceklerini ve hadise aykırı görüş beyan edebileceklerini söylemişlerdir diyor. Oha! Bu bir iftira bak. Canlandırayım, adamın demek istediğini anlayın. Hani bunun iftira dediğimi anlayın. Mesela Ahmet İbn Hanbel Hazretleri, tamam mı? Hadis, olayla ilgili hadis şurada. Olay bu. Soruyorlar Ahmet İbn Hanbel Hazretleri'ne konuyu. Hadis burada bak. Hadise muhalefet edebileceklerini diyor ya adam. Söylemişlerdir. Ahmet İbn Hanbel Hazretleri diyor ki benim görüşüm bu.
Ne dersin böyle bir adam için?
Yavşak derim.
Zındıklık, yavşaklık değil mi? Bu bir ithamdır yani. Bu Ahmet İbn Hanbel Hazretleri'nde dört mezhep imamına yani hadise muhalefet.
İftira.
Oğlum adam benim yolum hadis diyor lan. Senin anlayış, hani sigara içebilen maymun zekası dediğim şeyi hatırlıyor musunuz? İşte o bu. Zaten efendim ya 4 hak mezhep benim videoda hak bir seneden 4 mezhep var videosuna gidip bakın. Bak çok bir şey değil. Hangi alim delilsiz konuşmuş? Bana gösterin, ondan sonra bir daha konuşalım. Hani ne demek istediğimi anlıyor musunuz? Adam alime ulemaya iftira atıyor ama işte zaten diyor 4 mezhep imamı da kendi zamanında şey kurmamıştır. Hani mezhep kurmamıştır.
Gelin bana oyun dememiş yani.
Yani 4 yani kendi zamanında mezhep kurmamıştır. Bu sonradan kurulmuş. Oğlum zaten kendi ağızlarının söylediği tabirle söylüyorum. Vakaya ters yani. Olay vakaya ters hani. Nasıl söyleyeyim biliyor musun? Bak şöyle düşün. Messi, Ronaldo veya ünlü futbol, bir becerikli futbolcular işte efsane futbolcular diyelim geçmiş. 18-20 yaşlarında ulan ben sizin bütün rekorlarınızı kıracağım dese ne dersin? Teknik direktörü bile gel evladım sen çok şımardın diye bir yedeğe çeker değil mi? Adamlar fetvalarını verdikçe fetvalar açığa çıkınca hani veya futbolcu örneğinden gidecek olursak adam istatistikleri kariyerinin sonunda istatistikleri ortaya çıkınca oğlum bu insan değil lan diyorsun. Veya bu nasıl istatistik çok bu bayağı işin ehli diyorsun değil mi? İşte aynı şekil. Alimler de fetvalarını verdikçe görüşler ortaya çıkınca insanlar bak bu nasıl bir ilim, bu nasıl bir zeka dedi. Mesela İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'nin talebelerine bu nasıl bir ilim diye adamlar böyle şaşırıp kalıyor. Diyor ki Hazret İmam mesela İmam Muhammed bu bizim hocamızın görüşü diyor mesela. Arkadaş bu başka bir şey bu. Hani anlatabiliyor muyum? Böyle oluyor zaten. İnsanlar ondan sonra tabi oluyor. Zaten olayın gelişimi böyle olur. Hani çekilin lan ben size mezhep kuracağım diye kimse çıkmaz zaten. Bu nasıl bir saçmalık?